Merhaba arkadaşlar. ATATÜRK İlkeleri ve İnkılap Tarihi 2 adlı dersimizin 8. ünitesiyle ilgili soru çözeceğiz. Aşağıdaki ifadelerden hangisi 1938-1943 dönemi için söylenemez? A. 1942 yılında büyük şehirlerde ekmek ve temel ihtiyaç maddeleri karneye bağlanmıştır. B. Beslenme bozuklukları ve temizliğe dikkat edilmemesi nedeniyle salgın hastalıklar halkı zora sokmuştur. C. Çiçek ve tifüs hastalıkları dönemin karikatür dergilerinin başlıca konusu haline gelmiştir. D. Şehirlerde kara borsaya düşen temel ihtiyaç maddelerinin karne ile dağıtımı yapılarak devlet memurlarının yaşam şartları iyileştirmeye çalışılmıştır. E. Tüketim mallarının fiyatları azalırken gelirlerin artması sosyal gelişmeyi sağlamıştır. Sorumuzun doğru cevabı E şıkkı. 1938-1943 arası dönemde tüketim mallarının fiyatları 5 kat artarken gelirlerin yerinde sayması sosyal gelişmenin önünde önemli bir engel olmuştur.